Mardin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nden tekrar merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden bu hafta tork konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Geçen hafta ve ondan önceki hafta işlediğimiz konuların inşallah tekrarını edip sorularını, testlerini çözmüşsünüzdür. Umarım. Evet, konumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tork nedir arkadaşlar? Günlük hayatta zaten sürekli kullandığımız bir şey aslında. Hani fizik hayatımızın neresinde ne işimize yarıyor dediğimiz şeylerden aslında fizik hayatımızın birçok alanını etkiliyor. Tork diyoruz arkadaşlar, musluğu açmak, pencere ve kapıları açmak, anahtarla kilidi açmak, kapıların sayfalarını çevirmek gibi yapılan pek çok hareket aslında cisimleri döndürme hareketidir. Değil mi? Mesela kapıyı, pencereyi açıp çekiyoruz değil mi? Onun bir nevi döndürme hareketi uyguluyoruz ona. Değil mi arkadaşlar? Bu döndürme hareketleri yapılırken cisimlere kuvvet uygulanıyor. Tabii bir kuvvet uygulanmadan biz onu döndürüp öteleyemeyiz. Cisimleri döndürme hareketidir. Bu döndürme hareketleri yapılırken cisimlere kuvvet uygulanır dedik. Kuvvetin cisimlerin şeklini, doğrultusunu, hareket yönünü değiştirme ve öteleme etkisi olduğu gibi döndürme etkisi de vardır arkadaşlar. Cismi döndürebilmek için cismin bir nokta ya da bir eksen etrafında serbestçe hareket etmesini sağlamak gerekir. Örneğin arkadaşlar, bir kapının menteşelerinin bulunduğu sabit eksen dönme eksenidir. Bir kapı düşünelim arkadaşlar. Ben o kapıyı açıyorum. Menteşelerin olduğu yer onu sabitleyen, kapıyı sabitleyen ve dönmesini sağlayan bir yer, menteşe. Evet, devam ediyoruz. Bir kapının menteşelerin bulunduğu sabit eksen dönme eksenidir dedik. Kapı bu eksen etrafında döner. Bir kuvvetin cismi bir eksen ya da nokta etrafında döndürme etkisine tork denir. Tekrar söyleyelim arkadaşlar. Bir kuvvetin cismi bir eksen ya da nokta etrafında döndürme etkisine tork denir. Tork vektörel bir büyüklüktür. Sembolümüz şu arkadaşlar, tork sembolümüz. Birimimiz ise uluslararası birimde, SL uluslararası birim demek. Newton çarpı metredir arkadaşlar. Şurada da görüldüğü gibi cisme dönme eksenine doğru yönelen kuvvet. Şimdi ilerleyen slaytlarda da şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Burada da söyleyeyim. Burada arkadaşlar kuvvet cismin, yani şöyle düşünün, bir kapıyı düşünün arkadaşlar. Kapı şöyle, ben kapıyı itmeye çalışıyorum. Nereye itmeye çalışıyorum? Menteşesiyle dik olduğu bir yöne doğru itmeye çalışıyorum. O kapıyı ben ne döndürebilirim ne de <clears throat> öteleyebilirim arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapamam. O yüzden burada aslında sabit kalıyor arkadaşlar. Burada kuvveti uyguladığım zaman direkt desteğe sabittir diyoruz. Dönme etkisi yaratmıyor. Tork oluşmuyor orada. Aynı şekilde dönme ekseninden uzaklaşacak doğrultuda yönelen kuvvet arkadaşlar yine aynı şekilde. Ben tutup kapıyı ha itiyorum ha çekiyorum. Hani kapının dik olması lazım arkadaşlar. Nereye dik olması lazım? Şuraya.
Menteşe tarafına doğru. Burada da arkadaşlar yine destek noktasında ben menteşeden tutup çeksem ben bu kuvveti döndüremem, hiçbir şey yapamam. Geçiyoruz. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bir kapıyı menteşe doğrultusunda uygulanacak kuvvetle açmak mümkün değildir. Az önce söylediğimiz gibi kuvvet uygulanmasına rağmen kuvvetin kapı üzerinde döndürücü etkisi oluşmaz. Yani orada herhangi bir tork oluşmuyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Uygulama noktası ile dönme noktasını birleştiren doğruya uygulanan kuvvet. Burada arkadaşlar bir kuvvet uygulanıyor. Bu uygulanan kuvvet bu kapıyı ne yapar arkadaşlar? Döndürür değil mi? Ben buradan çektiğim zaman burada sabit, burası sabit zaten. Menteşe olarak düşüneceğiz burayı. Burası sabit. Ben tutup kapıyı döndürüyorum. Burada tork oluşuyor. Burada dönme etkisi oluşuyor değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Uygulama noktası ile dönme noktasını birleştiren doğruya herhangi bir açı yapacak şekilde uygulanan kuvvet. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. F2 kuvvetimiz var. F2 kuvvetini ben bileşenlerine ayırdığım zaman Fx bileşeni, Fy bileşeni bakın arkadaşlar. Burada yine Fx bileşeni iş görmez değil mi? Burada tork oluşmuyor. Nerede tork oluşabilir arkadaşlar? Fy yönüne doğru Fy'de uygulanan kuvvet benim bu kapıyı, burayı menteşe olarak düşünün, kapı olarak düşünün. Ben bu kapıyı döndürme etkisini yaratabilirim burada değil mi arkadaşlar? Evet. Uygulanan kuvvetin bir cisim dönmeye zorlaması için kuvvetin uygulama noktası ile dönme noktasını birleştiren doğruya dik olması ya da bu doğruya F2 kuvveti gibi dik olan bir bileşene sahip olması, dik olmayan F2 kuvveti bileşenlerine ayrıldığında yatay F2x bileşenin doğrultusu dönme ekseninin geçtiği için döndürücü etkisi olmaz dediğimiz gibi, fakat dik olan F2y bileşeni şurası dönmeye zorlayıcı etkisi vardır arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet. Konum vektörü dediğimiz şey ne arkadaşlar? Konum vektörü dediğimiz şey şu. Kuvvet ile menteşe arasında. Kuvvet ile menteşe arasındaki uzaklık arkadaşlar. Şu uzaklık, D uzaklığı bana konum vektörünü veriyor. Tork, kuvvet ve konum vektörü diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da arkadaşlar anahtarla vidayı çevirdiğimizi görüyoruz. Yani burada da bir tork var, bir döndürme etkisi var arkadaşlar. Kuvvetin cismin dönme eksenine olan dik uzaklığına konum vektörü denir. D sembolüyle gösterdik zaten az önce arkadaşlar. Cisimlerin dönmesi için konum vektörü ile kuvvet vektörü arasında açı olmalıdır. Evet, dik açı olmalıdır. Ben bir cismi çevirebilmem için arkadaşlar bunun bir açısı olması gerekiyor.
Şöyle gösterelim. Mesela az önce de belirttiğim gibi şöyle çekersem arada bir açı var mı arkadaşlar? Yok, sıfır değil mi? Şurada arkadaşlar yine aynı şekilde ittiğim zaman yine aradaki açı ne? Sıfır. Demek istediğimiz şu şey şu arkadaşlar. Şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir. Yani arada herhangi bir açının olması gerekiyor ki ben buna bir tork uygulayabileyim arkadaşlar. Geçelim. Evet. Beş parmak kuralı arkadaşlar. Şimdi sağ el kuralı diyelim daha doğrusu. Sağ el kuralında arkadaşlar şöyle düşünelim. Şu kalemi düşünelim. Ben şuradan tuttuğum zaman onu. Şurası benim neyimi gösteriyor arkadaşlar? Kuvvetimin yönünü. Şu dört parmak benim kuvvetimin yönünü gösteriyor. Şu ise baş parmak benim torkumu gösteriyor. Mesela günlük hayatta kullandığımız bir şişenin kapağını açmak. Mesela bir şişenin kapağını açtığımız zaman arkadaşlar şöyle tutup açtığımız zaman bakın açıyoruz değil mi? Nereye bakın? Tork yukarı doğru değil mi? Dışa doğru. Bunları iyi bilin arkadaşlar çünkü kapağı kapattığımız zaman bakın nereye doğru gidiyor? O kapak kapanıyor, aşağı doğru gidiyor. Şu şekilde olduğunda ise arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor. Yani burada kapağın açıldığını görebiliyoruz. Bazı kapakların üstünde ok işaretleri gösteriyor. Aslında onlar da bir nevi torku gösteriyor. Evet, orta noktasından geçen eksen etrafında dönebilen cisme kuvvet uygulandığında cisim bu kuvvetin etkisiyle dönmeye zorlanır. Kuvvet etkisiyle dönmeye zorlanan cismin torkunun yönü sağ el kuralına göre bulunur dedik zaten. Bu kurala göre sağ elin avuç içi dönme eksenine bakacak ve dört parmak kuvvetin dönmeye zorladığı yönü. Yani dört parmak kuvvetin dönmeye zorladığı yönü arkadaşlar. Gösterecek şekilde tutularak <clears throat> baş parmak dört parmağa dik olarak açılır. Açılan baş parmak torkun yönünü gösterir. Yani şu baş parmak dediğimiz torkun yönünü gösteriyor bize arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir şey. Kuvvetin cismi bir yönünde dönmeye zorlaması. Bakın arkadaşlar. Kuvvet nereye doğru? Bakın şu dört parmağa dikkat edin. Dört parmağa ve avuç içine dikkat edin. Şöyle döndürmeye çalışıyor değil mi? Şöyle. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek, dışarıya doğru. Yani ben bunu açıyorum demek. Ve bakın şu simgelere de dikkat edin arkadaşlar. Bakın şuradaki simgede böyle.
Bunu ben şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Yani dışarıya doğru, tork dışarıya doğru bakacak şekilde. Bu ise tam tersi arkadaşlar. Tam tersi şöyle bakın. Kuvveti şu tarafa doğru çeviriyorum. Ben bu tarafa doğru çevirdiğim zaman bu içeriye doğru bakıyor. Yani o dışarıya doğru bakıyor, bu ise içeriye doğru bakıyor. <clears throat> O noktasından geçen eksen etrafında dönebilen D uzunluğundaki çubuğa F büyüklüğünde kuvvet şekildeki gibi uygulandığında çubuk bir yönde dönmeye zorlanır. Sağ el kuralı uygulandığında tork sayfa düzleminde dik ve dışa doğru. Sayfa düzlemine dik ve dışa doğru olur. Kuvvet çubuğa şekildeki gibi uygulandığında çubuk iki yönünde dönmeye zorlanır. Sağ el kuralı uygulandığında tork sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olur. Yani şu şekil. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada anahtarlarla bir vidayı çevirmeye çalışıyoruz. Bijon anahtarı genelde arabaların lastikleri patladığında arabaları değiştirmek için açtığımız anahtar. Tork günlük hayattaki pek çok probleme çözüm üretmek için kullanılmaktadır. Örneğin araba tekerleri dediğimiz gibi arkadaşlar, vidayı açmak için. Yani tork aslında bir nevi hayatımızın her alanında, yani fizik aslında hayatımızın her alanında arkadaşlar uyguladığımız bir şeydir. Hani fakat görselde bazı öğrenciler mesela hocam fizik ne işimize yarayacak? Aslında fiziği birçok alanda kullanıyorsun. Yani birçok alanda da fizik gerçekten ihtiyacımız olan şeyleri bize öğretiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Torkun büyüklüğü uygulanan dik kuvvetin şiddetine ve dönme noktasına olan dik uzaklığına bağlıdır. Kapı koluna uygulanan kuvvetin büyüklüğü arttıkça bu kuvvetin oluşturacağı torkun büyüklüğü de artar. Kapı kolların kapının menteşelerine olabildiğince uzak kenarına monte edilmesinin sebebi kapıyı açmak için uygulanması gereken kuvveti azaltmaktadır. Kapıya uygulanan kuvvetin uygulanma noktasının kapının dönme eksenine dik uzaklığı arttıkça uygulanan kuvvetin büyüklüğü sabit kalmak koşuluyla kuvvetin döndürme etkisi yani torkun büyüklüğü de artar. Buna göre tork dönme eksenine dik uzaklık ve uygulanan kuvvetle doğru orantılıdır. Diğer değişkenler sabit olmak koşuluyla torkun kuvvetin uygulanma noktasının dönme eksenine uzaklığına bağlı değişimi grafiğiyle torkun uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bir kapıyı düşünün. Kapının kolları genelde neden menteşeden uzak oluyor arkadaşlar? Kapının kolları menteşeden uzak olmasının sebebi bizim daha az kuvvet harcayarak o kapıyı daha rahat bir şekilde açmamızı sağlamasıdır. Düşünsenize, kapı kolunu ben menteşeye yakın bir yere ya da kapının ortasına koyduğumu, monte ettiğimi düşünün. Hangi tarafta daha çok zorluk çekeceğim arkadaşlar? Tork ortada olduğu zaman daha çok kuvvet harcattırıyor bana. Ama başta olduğu zaman daha az kuvvet harcattırıyor bana.
Onu demeye çalışıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yani matematiksel olarak da ifade edelim. Tork eşittir arkadaşlar. Kuvvet çarpı kuvvetin vektörü şöyle arkadaşlar uzaklığı. Destek noktasına olan uzaklığı. Kuvvet çarpı destek noktasına olan uzaklığımız konum vektörü diyoruz ona arkadaşlar. Şu şekilde gösteriliyor. <clears throat> Evet, sorularımıza geçelim arkadaşlar. O noktasından geçen sürtünmesiz eksen etrafında rahatça dönebilen 2 metre uzunluğundaki ağırlığı ihmal edilen çubuğun ucuna şekildeki gibi 10 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmaktadır. Buna göre F kuvvetinin O noktasına göre torkunun büyüklüğü kaç Newton çarpı metre olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Biz bu tarz soruları çözdüğümüz zaman şöyle biz bileşenlerini alıyoruz arkadaşlar. Ben burada bileşenini aldığım zaman bu kuvvet benim bir işime yarıyor mu? Hayır. Benim işime yarayan kuvvet Fy kuvveti. Şöyle yapalım. Fx, Fy kuvveti. Benim işime yarayan kuvvet Fy kuvveti. Niye? Çünkü döndürme etkisi Fy kuvvetinde var. Fx kuvvetinde döndürme etkisi yok. Tork yok. O yüzden siliyoruz onu. Şöyle yapalım arkadaşlar. 60 diyoruz. Şimdi bizim burada açımızı vermiş zaten arkadaşlar. D'ye 2 metre demiş. Tork diyoruz arkadaşlar. F çarpı D'den formülümüzü yazıyoruz. F kaç arkadaşlar? Fy. Fy ne arkadaşlar? Fy çarpı F çarpı, pardon siliyoruz bunu. F çarpı yani 10 çarpı arkadaşlar kosinüs 60 da diyebiliriz. Sinüs 30 da diyebiliriz. Yani 1 bölü 2'ye denk geliyor. Bu da arkadaşlar 10 çarpı 1 bölü 2 eşittir. Torkumuz burada 5 Newton metre çıkacak arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet, bir kenarın uzunluğu D olan eşit kare bölmelere ayrılmış düzlem üzerinde bulunan ağırlığı önemsenmeyen levhaya aynı büyüklükteki F1, F2 ve F3 kuvvetleri uygulanmaktadır. Levha sürtünmelerin ihmal edildiği, yani sürtünme yok levhada, O noktası etrafında serbestçe dönebildiğine göre toplam torkun büyüklüğünü bulunuz diyor. Arkadaşlar burada bakın destek noktamız burası. Biz nereden çevireceğiz? Şuradan çevireceğiz, şuradan çevireceğiz ve şuradan çevireceğiz.
Burada arkadaşlar F1 yönü şuraya, yani iki yönüne, F2 yönü bir yönüne, F1 yönü yine iki yönüne doğru dönecek arkadaşlar. Biz burada torku topladığımız zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yönlü olanları topluyoruz. Diğer yönlü olanlardan çıkarıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. F1, F kuvveti. Aradaki herhangi bir şeyi söylememiş bize. Evet. F1, F demiş. Şimdi şöyle arkadaşlar. Desteğe dik olan olacak şekilde alıyoruz biz bunların işlemlerini. 1, 2, 3 birim. F1 çarpı 3 birim diyoruz buraya arkadaşlar. F1 çarpı 3 birim diyoruz. Artı, niye arkadaşlar? Çünkü iki yönünde bakın şöyle belirleyebilirsiniz bunu. Şu bir yönü, şu iki yönü. F2 yönünde başka kim var arkadaşlar? F2 yönünde F1, F2, F3 diye gitmiş. Şunu F3 diyeceğiz arkadaşlar. F3 çarpı 3 yani F diyeceğiz daha doğrusu. Silelim onu da. Şöyle. Şöyle diyelim arkadaşlar. Direkt F vermiş bize. F çarpı 3 diyoruz. Buraya da F çarpı arkadaşlar bakın desteğe olan uzaklığını direkt dik olarak alıyoruz ve işlemleri öyle yapıyoruz. F çarpı 1 diyoruz. Daha sonra arkadaşlar ben eşittir demeden direkt eksi de diyebilirim. Eşittir de diyebilirim. Bir yönünü yazıp onu oraya atıp çıkarıp torku yine aynı şekilde bulabilirim. Değişen bir şey yok. Sadece aynı yönlü olan ve zıt yönlü olanları birbirinden çıkarıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar <clears throat> ben buradan çektiğim zaman buradan da çeken biri var. O zaman bunu anlayabilmek için yönümüzün hangi yöne doğru, kuvvetimizin hangi yöne doğru uygulandığını anlayabilmek için bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Evet. F1 dedik arkadaşlar. F çarpı <clears throat> silelim şöyle yine. F çarpı kaç birim arkadaşlar? 1 birim. Eksi diyorum. Şurası arkadaşlar yine aynı şekilde dik bileşen bir tane. Bir birim yani. F çarpı 1. O zaman arkadaşlar burada serbestçe dönme toplam torkun büyüklüğünü bulunuz. Toplam torkun büyüklüğü ben iki yönünde buluyorum bunu arkadaşlar. Çünkü burası iki yönüydü. Burası ise bir yönüydü. Ben iki yönünde 3 Newton metre diyebiliyorum arkadaşlar. İki yönünde uygulanan torkun büyüklüğü.
Geçelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar sorular aynı, değişen hiçbir şey yok. Torku bulabilmek için F çarpı D diyoruz. Sadece formülümüzü uyguluyoruz. O noktasından geçen sürtünmesiz eksen etrafında rahatça dönebilen 2 metre uzunluğundaki ağırlığı ihmal edilen çubuğun ucuna şekildeki gibi 10 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmaktadır. Buna göre F kuvvetinin O noktasına göre torkunun büyüklüğü ve yönü nedir? Büyüklüğü ve yönü. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk torka? F çarpı D diyorduk değil mi? Direkt herhangi bir bileşen almaya gerek yok. Direkt dik bileşen verdiği için 10 diyorum çarpı 2 diyorum. Kaç arkadaşlar? 20 Newton çarpı metre diyoruz arkadaşlar. Yönü bakın bulabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şöyle dört parmağımızın aşağı doğru yani kuvvetin yönüne doğru oldu. Dört parmağımızın kuvvet yönü olduğunu unutmayalım ve içeriye doğru olduğunu unutmayalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle <clears throat> diyebiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet. Uzunluğu 10 metre olan ve O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı ihmal edilen çubuğa aynı düzlemli 10 Newton ve çubuğun orta noktasından 6 Newton büyüklüğünde kuvvetler şekildeki gibi uygulanmaktadır. Buna göre O noktasına göre toplam torkun büyüklüğü nedir? Arkadaşlar burada çubuğumun uzunluğunu bana vermiş mi? 10 metre. Yani <clears throat> 5 5 diye belirleyebilirim. Çubuğun çünkü ağırlık merkezi tam ortasından alınıyor. Ben 5 5 diye belirleyebilirim arkadaşlar. Ben bunları direkt bileşenlerine ayırarak işlem yapabilirim. Şöyle, şöyle. Yani basit bir şekilde. Arkadaşlar bildiğimiz üzere desteğe dik olduğu için almıyoruz bunların torkunu değil mi? Çünkü onların döndürmeye bir etkisi yok. Direkt şunları alıyoruz arkadaşlar. Evet. F1 10 Newton vermiş. Direkt F yazmayalım. 10 Newton'u direkt yazalım arkadaşlar. Evet. 10 çarpı diyorum arkadaşlar. Kosinüs 53 de diyebilirim. Sinüs 37 de diyebilirim. 0,6 eşittir arkadaşlar. <clears throat> 6 Newton diyoruz buraya. Şu aşağı gelecek olursak arkadaşlar. Bileşenlerini aldık. 10 çarpı aynı 6 Newton çıkıyor burası arkadaşlar. Şuraya gelecek olursak 37 diyoruz arkadaşlar. Kosinüs 37'den 0,8 6 çarpı 0,8 diyoruz arkadaşlar. Evet. 4,8'den Uzunluğu 10 metre olan ve O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı ihmal edilen çubuğa aynı düzlemde 10 Newton ve çubuğun orta noktasına, evet şurayı unuttuk arkadaşlar. Şimdi 6 Newton çarpı 10 dememiz gerekiyor. 6 çarpı 10 dememiz gerekiyor. F ve Y bileşenini bulabilmek için siliyoruz. Baştan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. 6 çarpı diyoruz arkadaşlar. Direkt işlemimizi yapıyoruz. 6 çarpı 10'dan 60 Newton çıkarıyoruz buradan. Şurası arkadaşlar dediğimiz gibi 6 çarpı yine aynı şekilde 5 olacak. 6 çarpı 0,8 6 çarpı 0,8 çarpı 5 diyoruz. Neden 5? Çünkü buranın uzunluğu 5 arkadaşlar. 30, 24 olacak bu da arkadaşlar. 24 Newton. Daha sonra O noktasına göre toplam torkun büyüklüğünü istediği için arkadaşlar ben her zaman sağa giden, sola giden, yani kendimize her zaman bir yön ya da ikinci yönü belirleyelim arkadaşlar. Belirlediğimiz zaman işlemlerimizi daha rahat bir şekilde yapabiliriz. 24 eşittir arkadaşlar 36 Newton çarpı metre diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuz bu kadar. Tork zaten basit bir konu, zor bir konu değil arkadaşlar. Bunlar hakkında soru çözmenizi istiyorum. Tam basit olduğuna bakıp hani soru çözmeyip geçmeyin arkadaşlar bunları. Çünkü soru çözdükçe insan konuyu pekiştirebiliyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için. Kendinize